Her gün bir kavramdan merhaba. Bugünkü kavramımız sempozyum, yani bilgi şöleni. Önceden belirlenmiş ve yazılı olarak tartışmaya katılacaklara duyurulmuş bir konu üzerinde uzman kişiler tarafından konunun değişik yönlerinin genelde on beşer dakikalık bildirilerle sunulmasıdır. Sevgili arkadaşlar, sempozyumu düzenleyecek kurul hangi konuda sempozyumu düzenleyeceğini, sempozyumun yerini, tarihini önceden bildirir. Katılmak isteyenler yaptığı çalışmaları bu kurula gönderir. Yazılı olarak önceden bu çalışmalar gönderilir. Kurul da bu çalışmaları inceler ve belli bir düzene koyar. Sempozyum günü de katılımcı kişiler diğer katılımcıların karşısında genellikle on beşer yirmişer dakikalık konuşmalar şeklinde bu çalışmalarını bu insanlara aktarırlar, diğer insanlara aktarırlar. Çok sayıda bildiri sunulduğu için bu bildiriler daha sonra bir araya getirilip bilimsel bir kitaba dönüştürülür. Uzman kişilerin sundukları ve düzenleme kuruluna yazılı olarak verdikleri konuşmalarına tebliğ ya da bildiri denir. Hatta sevgili arkadaşlar, bazı konuşmacıların bildirileri konuşma esnasında duvarlarda, panolarda asılı olur, tanıtımları yapılır. Bunlara da poster bildiri denir. Lütfen şunu unutmayın. Sempozyum sırasında tebliğler üzerinde, bildiriler üzerinde tartışma olmaz. Çünkü amaç yapılan bir çalışma ya da deney sonucunu alandaki diğer bilim insanlarına duyurmaktır arkadaşlar. Fakat sunular bittikten sonra o oturuma katılanlarla bir forum düzenlenerek dinleyicilerin sorularına cevap verilebilir. Sempozyum ve diğer yöntem ve tekniklerle ilgili soru çözüm ve konu anlatımları için YouTube kanalıma bakabilirsiniz. İyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Hoşça kalın.